Hadi 3, 2, 1, 3, 2, 1.
<laughs> Gir işte burada mesela videoya.
Ben böyle sensiz nasıl yaşarım? Şimdi ağlamanın zamanı geldi.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün HEDEF TM ekibiyle birlikte bir gazlama tarzında bir video yapacağız. Araçlarımızı ben size tanıtayım. Bu arada yanımızda şöyle ekip var.
Kardeşim yapmasana çakarları ya.
Kardeşim şimdi Cenk'lerin aracı şu.
Polis geliyor zannediyorum.
66 model bir Mustang. Çok fena.
Ford Mustang kardeşim.
Bu arada Cenk'lerin arabasının sesi 10 numara bir şey. Test ettik. Ben de 350 Z yavaş amına koyayım. Ben de 350 Z var. <laughs> Mert'te E36 var. Bilinen bir araç zaten kendisi.
Şöyle plaka gözüksün.
Yak ışıkları 06 JZ 500. Yusuf var burada.
320 F30.
320 F30. Orhan var burada.
E36 pick-up. Marangozculuk yaptığımız.
E36'yı kesmiş amına koyayım gelmiş.
Aa harbiden arkası kesik lan arabanın. Şimdi görüyorum.
Evet beyler bir çıkış yapalım bakalım. Aman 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 aman.
Tutmayın beni.
Herkes yanlayarak çıkıyor be. <laughs> Cenker burada amına koyayım.
Ne yaktı be. Ne yaktı be.
Ben size yol verdim kanka.
1000 beygirim gibi.
Ben size yol verdim.
Orhan evet. Diyor ki ben kaza yapmadan başlayamam oyuna.
Evet. O öyle bir şey. Aha Orhan gir. <laughs> Orhan'ı ben anladım şu an.
Ya Yusuf yine benim önüme geldi.
Orhan basıldı herhalde ya.
Bu arada az önce çok güzel video çıkarmıştık da.
Aynen.
Ya işte az önce bir video çektik.
Kayıt almamışız. Burada ben beyler beni bir görün dördüncü vites yan yan.
<laughs> Şöyle bir durum oldu. Videoyu yani bitirdik. Ben o zaman kaydı açmışım. O da benim salaklığım tabii. Oldu. Yani bir hatadan dolayı tekrar çekmek zorundayız.
Estağfurullah kardeşim. Niye kendine salak diyorsun?
Evet, sıkıntı yok.
Olur öyle kazalar.
Hatasız kul olmaz kardeşim. Hepimiz hata yaparız.
Hatasız kul olmaz.
Biz de dedik ki yine yanlarız kardeşim, canın sağ ol.
Yani
Her zamanki halimiz sonuçta.
ya oluyor böyle aksilikler ya. Onun avradını soktu.
Yürü.
F30'un aklını aldım bu arada az önce.
Orhan şöyle gelme, korkuyorum amına koyayım.
Kanka bir de bende kırmızı mavi gözüküyor farları.
Bu arada tampon kamerasındayım Mert, bir yandım sana.
Yanlayalım.
Oldu. Ben sana vurdum.
Yani pusla yanlayabiliyoruz bu arada, yanlış anlaşılmasın.
Helal be.
Kardeşim bak. Otobanda fazla hareket yapmayalım.
Allah cezanı. Ben...
Ekip gelecek bak. Trafik ekibi gelecek.
Nazar diyor.
Arabaları bağlatacağız onu.
Geldi oğlum bile bak.
Neyse ben bir sürüşümü yapayım şöyle.
Bir ara var bu arada. Hatta dörtlü ara var. Gir Gökdeniz.
Arkandayım ben senin.
Gir hacı sen. Dördüne de. Makasa emniyetten girmem peki.
Hiç sorma.
Yılan. F30 gir. Yani araya.
Oğlum o farları yok mu o farları? Bir çakar yapıyor var ya, direkt alnıma vuruyor ya. Şu dikiz aynasındaki bayrak resmen böyle bir ayna gibi nasıl diyeyim bir parlıyor ya.
Dersimiz Assetto konumuz açılar abi.
Açı mı? Biz o dersi tamamladık.
Ben böyle yıllar oldu.
Oo, biz o dersi vereli çok oldu be aslan.
Bak bak açıya bak.
Girin beyler.
İnşa. Allah.
Üf üf.
Son anda.
Ya işte açı dediğimiz bu oluyor yani, anlatabildim mi?
Arka var ya, bariyeri yaladı yuttu.
Yaladı orada, yaladı. Bak bak yine tamponu yolluyor.
Arkadaş dersten A artı almış gelmiş galiba.
<laughs> Bu arada plakamız çok güzel değil mi ya? 34 HDF 34. İstanbullulara duyurulur.
Niye başka ilde oturanlar ibne mi amına?
Geçin beyler.
İstanbul'un her ildeki
Ne alakası var oğlum?
Makasa girsenize.
arkadaşlarımız bizim kardeşimiz gibidir. Herkese selamünaleyküm buradan.
Oğlum araya niye girmiyorsunuz sağdan girmiyorsunuz?
Amına koyayım.
Harbiden bir tek ben girdim şu an.
Sabahtan beri amına koyayım açmaya çalışıyorum.
Yırtıyor yolu var ya. Yırtıl dedim.
Hadi be.
<laughs>
Başaramadık ama başaracağım.
Şu Ohan'ın pick-up'ındaki şu açı kiti yok mu?
Hadi.
Nasıl yaptıysa helal olsun.
Olaya koymak lazım ondan. Bana yetmiyor normalim.
Hadi lan. Olay açı kiti.
Bak dördüncü vites. 900 de yanlış anlaşılmasın.
Snoopy gruptan ayrıldı.
Aga. İşte böyle kaydırdım mı gidiyor. Gerisi toparlanmıyor.
Kim çıktı lan?
Bot.
Snoopy.
Bot gitmiş.
Sana bir
Bot gitmiştir ya.
Evet. Abi G29 200 oynayan da ne bileyim.
Umut ama.
Bu arada ben değilim ha, o yanlış anlaşılmasın.
Ben de değilim bak.
Umut ama.
Ben bile
Bu arada Umut'a da buradan selamlar.
Ama ben şeyi unuttum. 200 almayı unuttum.
Öküz Emre, değil mi?
Hata.
Kanka 200 değil aslında yüzde oynayacaksın. 100 daha çok zevkli.
Umut. Hacı videoyu izliyorsan 200 değil 100'de oynayacaksın. Bunu unutma.
bak adam G29'a 200 dönüyor, ben <laughs> Snoopy'de 900 derecede oynuyorum.
Kanka bir şey söyleyebilir miyim? İçimde kalmazsa yani.
Söyle bakalım.
Kalmasın kanka. İçinde kalacağına
Değil mi?
Söyle bakalım.
e,
Videoyu izliyorsan senin buradan ta amına koyayım. Gelmişini geçmişini sikeyim senin.
<laughs>
Tamam mı? <chuckles>
Oğlum o kadar da değil. Çocuğu ne yaptın amına koyayım? Ne kim besledin lan sen çocuğa?
Ama ana avrat sövmedim oğlum, bir şey yok ama.
Seni sevdiğinden yapıyor bu arada Umut.
Hani yavşak olduğundan biraz.
<laughs>
Yani gay.
şaka yaptım. Güldü oğlum güldü.
Gel bakayım.
La şaka şaka.
Ne şakası amına koyayım onun ben.
Allah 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 Allah.
Ula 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 ula.
Pardon ben sol şeritte kalmışım.
Irmağa gidiyorum ula.
Evet, ırmağa gittik arkadaşlar.
Hemen şuradan şerif çağırsanıza ya.
Bas bas.
Ama ben size bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Cenker şey falan gidiyor ama aradan kaçıyor amına koyayım kazalardan falan bazen.
İbne.
İşte oğlum ben kaza yapmıyorum. Kaza yapan
Allah.
Aa
düşünsün.
Ne oluyor amına
İki kişi bir araya sığmaya çalıştık bu arada.
hacı karanlıkta hiç görmedim ki. Şey kör noktama denk geldi.
Sıkıntı.
Bir...
Kanka.
Diyorum niye sola gidemiyorum? Gökdeniz solumdaymış.
Sıkıntı.
Dedim G29'u kucakladık.
İtiyorum, itiyorum, itiyorum.
Aranın da alabileceği kapasite var kardeşim. İki kişi ayağında girmeyin yani. Bir sabredin.
Kardeşim o konu çok ucu açık bir konu. Hiç konuşmayalım şu an.
Bence de hiç konuşmayalım. O konu biraz sıkıntılı.
Var yani 3-5 de var.
<laughs> Yapanlar var yani.
Leblebi düştü ama.
Yavrum be ne güzel.
Beyler
Cenker böyle şey dayılar gibi böyle ağır dayılar olur yani böyle. Kahvede olan dayılar gibi amına koyayım.
kanka tam tırcı gibiyim kanka.
Enişte ya tam enişte amına koyayım. Yok yol şey.
Tırcı gibiyim.
Yo yo enişte aga.
Tamam.
Hop. Irmağa gidiyorum.
Evet, belediyemiz yolu kesmiş arkadaşlar.
Yavrum be uzadım mı uzuyor.
Ne belediyesi Los Santos.
Yok.
Of.
Dayılar deyince, dayılar deyince aklıma şey geldi. Bir tane şey gördüm. Story gibi bir şey. Dayılar şeyde Starbucks'ta
He.
Ha ben de gördüm onu.
şey diyor. İkinciye 20 dakika var bir kahve içelim.
Aynen, aynen. Ben de gördüm onu.
Efsane.
Ne bakıyorsun dayı dayı?
He, o videoda efsane zaten.
Gir dayı. Gir dayı.
Ne oluyor öyle?
Bu arada otoban bu arada hiç oynamıyorduk. Yani hiç oynamıyorduk değil de daha uzun bir zaman oldu oynamayalı. Bir açalım dedik bari videomuzu orada çekelim dedik. Hem arabamız falan depreşir falan dedik. Bu arada gece modu açtık 10 numara oldu gece modu. Otobana çok güzel yakıştı. Şu zaten ışık yansımaları falan 10 numara oldu.
Yansımalar tabii ki de Yusuf bir parlatmış.
Kanka güzel de. Ben otobanı sevmiyorum amına koyayım. Yarak gibi map yapıyorlar amına. Kenara düşüyoruz ama.
Aslında map birleştirmemiz lazım var ya 10 numara.
Evet bariyerden nasıl toparlanır? Adlı çalışma. Bariyere girerek tabii ki.
Hop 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 hop.
Hop güm.
Sıkıntı yok. İyiyiz iyiyiz.
Ananı avradını.
<laughs>
Cenker o neydi kız?
Ha.
O neydi?
Kardeşim aralardan kaçmak bizim işimiz.
O neydi kız?
Evet. Senin götüne yapışmak benim iş.
Adam topçu yani.
En son bir sağlamlık testi yapacaktık orada.
Yusuf bak farların böyle kalsın tamam mı hacı? Açma sakın. Orhan sen ne yapıyorsun? Cenk'ini bıraksana. <laughs> Cenk'in lastiklere bakalım.
Kredi koydum olan bana oldu.
Bir çeviriyor görmen lazım.
Oy oy.
Aman aman aman. Tampon gitti.
Vala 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 vala. Aman aman.
Ana.
Oğlum kafama girdi lan.
Beyler ben Allah katına
Havada uçan kim şu an?
Cenker.
<laughs> Cenk.
Havada uçan far görüyorum. <laughs>
Cenker Amerikan sağlam mıymış kanka?
Kanka çok sağlam.
<laughs>
Helal lan sana.
Lan lan. Bence bir pit alalım hem Cenk'e de alalım ya.
Bence helal demeyelim.
Kanka pit atmayın ben. Kanka pitten yeni geçti zaten.
200 oynadığım için olsa kullanamıyorum.
Ben
Olsun.
Kanka ben pit attım.
geliyordum ya.
Ben niye kullanamıyorum?
Aa, sıkıntı yok benim için.
Ben niye kullanamıyorum biliyor musun? 200'ü çektim ondan abi ya.
Değil mi?
Aga. 200'e çekmeyen de ne bileyim.
Abi 200 olmazsa olmaz ya favorim.
Bu arada beyler şaka maka 900'de oynuyoruz. Oynayanlar.
Ben 1080.
Bu ne lan?
Aa.
600.
Oğlum su içiyordum burnuma su kaçtı.
Geri zekalı.
Dönmüyor kanka yoksa.
Boğuldum oğlum boğuldum.
900'de dönmüyor yani.
Deli geliyor deli.
Pardon önde. Önde araç.
Deli deme amına koyayım vuruyorum.
Arabanın kapısı yolu görüyor lan. Çocuk yanlarken Orhan.
Aynen kanka. Bak şimdi.
Nasıl bir açık kiti varsa baksana.
Amına koyayım.
Tamam keselim buraları.
<laughs>
Tabii canım kolaydı amına.
Hop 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 hacı ne yapıyorsun sen ya? Bao Cenk'e oy.
Hacı. <laughs>
Oy. O siktir.
O öldü öldü amına.
Biri demiş öldü.
He, Amerikancı geri döndü kardeş.
Sen beni 66'da görecektin.
Hadi bakayım. <laughs>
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 Pompacı mülayim.
Bu arada benim 350C'de çok tatlı bir swap var.
Yürü.
Gökte Orhan kıçıma yapışma kardeş. Sen kıçıma yapışınca bir
Oğlum çocuğu bir rahat bırak lan. Sürekli bir taciz bir taciz Orhan yeter lan artık senden bıktık.
seni var ya seni
Bir şey yaptığımız yok kardeşim.
Amerikan seviyormuş oğlum.
Kaçıyor amına koyayım benden.
Orhan Amerikan mı seviyorsun sen?
Yok kanka ben Amerikan sevdiğim yok.
Hadi lan.
Orhan Rus sever ya.
Kasa olarak kanka yanlış anlama.
Ha.
Hop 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 hop. Hop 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 hop.
Dur bekle. Kaçma amına kodum. Ya götüne yapacağım kanka.
Yırtıl dedim.
Vurmayacağım vurmayacağım. Gel buraya amına koyayım. Götünde döneceğim.
Ne diyorsun oğlum sen?
Yavşak kaç.
Götünde döneceğim falan.
<laughs>
Kaçtı amına koyayım.
Beyler bence bu konuyu kapatalım. Çok sapıklaşmaya başladık.
Ayıp oluyor hocam.
Bence de.
Terbiyesiz ya.
Ama Cenker kaçıyor böyle videodan kaçıyor.
Yol mu bitiyor? Ha yok.
Yok daha. Daha yeni çıktık.
Yo yo. Şu virajdan sonra bitiyor herhalde.
Yok daha var.
Bu arada arkayı yaladım.
Yok oraya bak. Beni gaza geçiriyorsun ha.
Pardon abi ya.
Amına.
Ben bir Cenker'le ara açayım ya. Ona koyayım yavaş.
Aman dikkat.
Hop hop hop. Yolu açtım açtım.
Dikkat.
Sıkıntı yok.
İyiydi. İyiydi.
Tabii.
Son anda kaçtım ha.
Aynen.
Hadi gel şimdi ben senin kıçını yapacağım. Gel gel. Gel buraya. Gel bire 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 gel.
Hop. <laughs>
Oğlum siz ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Hoppa.
Oğlum bunlar oynaşıyor.
Harbi ama.
Oğlum oynaşma yeri karşı şerit.
Yürüyün lan karşı şeride.
Helal. Bir dakika dur, önde açayım gelme derken.
Nasılsınız? Tamam, sıkıntı yok.
Gelme üstüme gelme. Gel şimdi.
Tam o şarkıyı söyleyecektim ya sen.
Hadi üçlü.
Gelme. Telif yemeyiz kanka.
Cenker. Yavaşla Cenker. Yavaş lan yavaş. Fren yok bundan amına koyayım.
Frene basma.
<laughs>
F30. Ne haber yavrum?
Onun bir tamponu öpücük verdim.
<laughs> F30'da bir 3 saniye bakıştık.
Porsche'ların tacizine uğradık arkadaşlar.
Diyor ki Angel yaptırmamış.
Saralım ya.
Angel yaptır diyor bana.
Burada bir saralım ya.
Porsche'lar.
Saralım reis.
Yavşağa bak.
Gel tampon kamerasına.
Geldim.
Sağ şeride dikkat edin ha, yavaştan gidiyoruz.
Üçüncü vites. Aa, bu da sana 4.
Bak öperim seni ha.
Kanka en son saralım dedin ki uçtun gittin amına koyayım.
Kaçma.
Araba.
Buraya gel.
Oğlum siz niye bu kadar kaza yapıyorsunuz ben onu anlamadım şu an.
Bu da 5.
Çok iyi şey yaptın ha. Kaçtın amına.
Gel.
Evet. Gel buraya.
Ara açık.
<laughs> Sabahtan beri öpücük konduruyorsun. Pezevenk gel lan buraya. Yavşak kaçma.
Oğlum ara açsanız da ne yapıyorsunuz?
Kaçıyor amına koyayım.
Cenker.
Kardeşim aracına güven.
Konuşturtma beni.
Aracına güven. Kovala kardeşim hadi.
Oğlum gel videodayız amına koyayım.
Hadi.
<laughs> Gel videodayız.
<laughs> Kameralar görüyor kameralar.
Gel bir öpüp çıkacağım abi.
Bir şey yapmayacağım vallahi gel.
Bir öpüp vereceğim. <laughs>
Bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım.
Saat kaç böyle? Oğlum gece 12'sine video mu çekilir?
Aa pardon.
Tek suçum emniyet şeridinde lastik yakmak.
Ben varım dayı.
Oğlum Orhan harbi polis gibi ya.
Oğlum kuş diyor.
Çakarları bir uçuyor polis bildiğin.
Ne bakıyorsun lan? Amına koyayım.
Oh.
Allah cezanı. Şu an hızlı ve öfkeli birin son sahnesini yaşadım. Cenker üstümden uçtu.
Hayat kısa, Porsche'lar uçuyor.
<laughs>
Ben çok kaza yapıyorum ya, yeter amına. Yaptırıyorum daha doğrusu ama.
Temiz. Dur Gökdeniz ara açayım gelsinler. Gelin beyler. Lan lan kaydım kafadan.
<laughs> Ara açıyoruz.
Demek ki neymiş?
Dur bir düzelt.
Ara açmıyormuş.
<laughs> Dur düzeltiyordum. Lan kaçayım derken vurdum.
Beyler arabasına güvenen var mı? Bir rol oturalım.
Yok abi, burası role oturacak yer değil.
Ben.
Hızlan amına.
Ya sizin ben yapacağınız işi şimdi var ya, beni küfür ettireceğiniz siz kendiniz ha.
Aga yolu bitirdik.
Ne yaptım ama?
Oğlum ben yolda gidiyorum, bu kıçıma yapışıyor gerizekalı.
Ya kanka.
Sapık.
Orhan sen de ne göt meraklısı.
Kanka
Aa.
<laughs>
bizim suçumuz yok ya amına koyayım. Kaza yapıyorsunuz, arkada yavaş yavaş görüyorsunuz, bir anda hızlanıyorsunuz, çarpıyorsunuz ya.
Yavaş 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 yavaş.
Amına koyayım.
Mesela.
Bak ha.
Ama yavaş demiştim ben.
Alkışlıyorum sizi beyler.
Dur ben sana yardım edeyim. Olmuyormuş. Neyse. Yok. Lan orada kim var? Sen mi vardın ama?
En önde açık bu arada beyler. Gelin yavaştan.
Korktum amına koyayım.
Ama yol bitiyor, sakın gelmeyin.
Ben gelirim.
İsterseniz beyler videomuzun sonuna gelelim burada, ne diyorsunuz?
Bence de frenler falan patladı amına koyayım.
Olur. Lastik bitti lastik. Dördüncü viteste soruyoruz. Son lastiğimi de şurada yakarım.
Şimdi bir herkes bir yanıma otursun Mert dışında. Bir Mert dön bakalım bir yanıma. Herkes beyler bir ortalıktan çıksın.
Göz gözlüğü görmüyor hep.
Sus pus pus sus. Söyleyemiyorum bu arada.
Ben de söyle. Pus dedim ama.
Bak açık kitinin faydaları görüyor musun? Bak diskodayız görüyor musun? Sana flash yandırıp dönüyorum.
Efsane.
Lastik bitti lastik.
Videomuzun sonuna gelelim o zaman. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.